Nasılsınız Yurdagül Hanım?
İyiyim, gayet iyiyim. Oğlum yerini buldu ya.
Bir kere tanınız rahat olduktan sonra siz zaten iyisiniz.
Tak tak.
İşte onun yatağını yaptık. Orta yatağı İlhan Usta sağ olsun yaptı, bitirdi. Tanımızın yatağı burada. Baş tarafı biraz düşük olmuş ama o bir hata, onu düzelttireceğiz. Evet, ilk yolculuğumuza çıktık. Körfez'i dolaşacaktık. Fakat Körfez'i dolaşmaktansa e, Eskihisar Darıca daha uyguna geliyor. Bilginiz olsun. Şu an yüz doksan beş liraydı. Gidiş dönüş üç yüz altmış lira. Yani yüz seksen liraya geliyor. Daha uygun. Çünkü mazot fiyatları bilindiği gibi aldı başını gitti. Yolumuz Antalya'ya doğru. Bursa'da ufak bir işimiz var. Ondan sonra işte cumartesine kadar, cumartesi sabaha kadar Antalya'da olacağız. Bu İstanbul çıkışıydı. Artık bundan sonra böyle birkaç çekimle sizlere hem yer belirteceğiz. Bu da karavanımızın içi. Ortası, arkada yatak tarafı. Şöyle en arkada banyo, tuvaletimiz. Mutfağımız burada. Yurdagül Hanım'ın, sevgili eşimin imparatorluğu. Herkese iyi tatiller, güzel yazlar olsun.